Burası var ya tam bir cennet. Hayvanları bile çok güzel.
Dur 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 dur. Ya dursana dur ya.
Bu ne ya?
Ne oluyor?
Benzin bitti ya.
Ben hallederim küçük enişte. Ya kızlar şaka gibi oldu ya. İnanılır gibi değil. Bizim de benzinimiz bitti ya.
Ne yapıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor?
Beyaz da yakışmış he.
Hava çok sıcak değil mi ya? Acaba bizi de mi götürseniz bir yerlere böyle beraber şıkıdım şıkıdım?
Şunların havasına bak.
Şımarıklar.
Hadi hadi çekil çekil. Özlem dershanesinin ezikleri olunca böyle yolda kalıyorlar tabii. <laughs>
İmbat dershanesi şımarık herifleri ya. Devam et hadi.
Lan ben sizi var ya.
Allah kahretsin sizi.
Uyuz herifler. Hadi benzin bulmamız lazım. Hadi hadi.
Koş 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 koş.
Küçük enişte!
Geldim. Hocam bu sefer halledin artık.
Benzinsiz gelmeyin bu sefer.
Aa.
Kızlar.
Selamünaleyküm teyze.
Merhaba gençler.
Ah, benzin işini çöz küçük enişte.
Kakaolu kurabiyem.
Ne var?
Bak, bu benim. Bu sensin. Bu da bizim ölümsüz aşkımız.
Lan sen bana iyi mi demek istiyorsun?
Aa!
Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Yok.
Gel, gel bili, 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 bili. Bak, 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 bak. Tavuk. Ah. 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 Tavuk. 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 Ah. Ah.
Sadri, ne yapıyorsun sen? <laughs> Verdiğim taktikler işe yaramış. <laughs> Ama bu işi yaşıtlarınla yapmalısın. Görmüyor musun sen? Ne kaç yaş büyük. <laughs> Neyse, ben ayıyı alır, Mojo'da kalırım. Size iyi eğlenceler. <laughs>
Allah Allah. Enteresan. Çocuk sincapa mı benziyor, kunduza mı çözemedim ama daha genç. Acaba niye ölmüş?
Evet. Yapacak bir şey yok. Önce ölüm nedenini araştıracağız.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Evet doktorcuğum. Acaba niye ölmüş? Nedenlerini nasıl bulacağız?
Bunun için operasyona başlamamız gerekiyor. Gırtlaktan başlayacağız. İman tahtasından aşağıya doğru açacağız.
Saçmalama lan, ölmedim ben. Manyak mısınız siz ya? Ölmedim ben ya. Aa, aa hareket ettiremiyorum ben. Aa, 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 aa.
O zaman operasyon başlasın. Eldiven.
Öldüm mü lan acaba ben?
Kızlar. Hazır mıyız? O zaman başlayalım.
Oğlum saçmalama lan, manyak mısın ben? Ölmedim lan öyle hemen ölünür mü? Manyak ölünmez ki öyle hemen ya. <laughs> Allah senin belanı verme, manyak mısın lan? Ne yapıyorsun lan? Aa!
Evet. Böylelikle önümüzü açtık.
Vallahi çiçek gibi yaptınız, tebrik ediyorum. O nasıl bir çiçek öyle? Tebrikler. Bravo doktorcuğum.
Evet. Şimdi sıra geldi üreme organını almaya.
Al al ayak parmağımı kes al. Ha, olmaz mı? Al komple bacağımı kes lan.
<laughs> Bize daha kısası lazım.
Kafayı yedim ben ya.
Alıyorum.
Yapma ya, benim tansiyonum var benim. Tansiyon var, gözüm kararıyor benim. Aa, vallahi
Bayıldı.
Sayın doktor, sizi hayranlıkla izliyorum efendim.
Bayağı kafa kaçtı ya. Ne saçma cümleler kurdu. Sen ölüsün, ne saygısız, ne terbiyesiz bir ölüsün. Ne çene var lan bu ölüde. Ölmemiş bu. Ona sekiz kilo pamuk vereceksin. Bir daha konuşabiliyor mu bak.
Hepsi benim ilaçtan oldu. İlacı bastım, komple felç. <laughs>
Fena.
Arkadaşlar, ilacın etkisi geçiyor. Son iki saati. Hadi kaldırıp götürelim bunu çabuk.
Tabii canım.